Duygularımızla yüzleşmeli miyiz yoksa onlardan kaçmalı mıyız? Bir psikolog olarak size burada en büyük tavsiyem duygularımızla yüzleşmemiz gerektiği olacaktır. Çünkü duygularımızla yüzleşmedikçe, onlardan kaçmaya çalıştıkça bir takım sıkıntılar ortaya çıkar. Ne gibi? Duygularımızdan kaçtığımız için yemek yeriz. Onlardan kaçtığımız için alışveriş yaparız. Onlardan kaçtığımız için sigaraya, alkole ve diğerlerine başvururuz. Çünkü bu duygular insana çok ağır gelir. Değersizlik, yetersizlik, başarısızlık, özgüven eksikliği gibi duygular kişide rahatsızlık yaratır. İnsan bunlara katlanamaz ve yerine bir şey koymak ister. Canınız bir şeye sıkıldı, bir değersizlik duygusu hissettiniz. Hemen bir yemek yiyeyim kendime geleyim ya da bir alışveriş yapayım bir kendime geleyim gibi duygular geliyorsa sizler duygularınızdan kaçıyorsunuz demektir. Yüzleşmek farklı bir şey. Biraz daha e, terapistlerin yapabildiği, psikoterapi seanslarında yapılabilen bir şey ama kişi kendi biraz uğraştıkça, çabaladıkça duygularıyla yüzleşmeyi öğrenecektir. Bir sonraki videomda da size duygularla nasıl yüzleşebiliriz onu anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.